Bir kitabın kapağında sakla beni. Yanında götürdüğün mümbit bir kitabın. Küstüğün akşamların karanlığında sakla. Sustuğun günahlarında, sırlarında. Sabah çayının buharında sakla. Memnunsun şimdi gittiğin şehirlerden. Her köşesi sana ait, gençliğin, ilk kavgan, ilk aşkın. O sokaklarda belki de. Sana ait olan bir şehrin en sevdiğin sokağında sakla beni. Kavgalarımız olsun mesela. Yağmurda ıslandığımız bir park. Dışarıda kalınca yatacak bir sığınağımız. Ben varmışım gibi olsun her şey. Sen gitmiş olsan da ben hep varmışım gibi. Yokluğunda sakla beni. Sevdiğimiz şarkılar olsun mesela. Beraber söylediğimiz, bizi anlatan. Ben unutma beni diyeyim. Sen, ben seni unutmak için sevmedim de. Ayrılık çalmayan şarkıların nakaratlarında sakla beni. Ah, sen de şiir yazsaydın keşke. Hep ben yazıyorum ya hani. Beraber yazsaydık. Ahmet Arif olsaydık. Turgut Uyar ya da. Yazsaydık, yaşasaydık. Okutmaya korktuğun şiirlerde sakla beni. Bir davada militan olsaydık mesela. Duvarlarda sloganlarımız olsaydı. Sokaklarda direniş dolu haykırışlarımız. Ve yeniden inansaydın bana. İnanarak ettiğin yeminlerde sakla beni. Oysa şimdi kim bilir, şehrin hangi büyülü köşesinde çile büyütüyoruz. Aşka, ayrılığa. Lal bir sevda tutuyor yüreklerimizi. Oysa vuslat iki dudağının arasında. Ben ise sakladığın yerdeyim.